Oyuncuların bayramı başladı. Yeni oyun duyuruları, yeni oyunlardan çıkış tarihleri, yeni oynanış görüntüleri, kısaca futbol severlerin transfer dönemini takip ettiği gibi biz oyuncular da bu yaz dönemini heyecanla takip ediyoruz. Bugünkü konumuz ise Summer Game Fest. Bu videoda Summer Game Fest kapsamında neler oldu, hangi oyunlar duyuruldu, hangi oyunlardan çıkış tarihleri geldi, bunlardan bahsedeceğim. Bu arada oyun dünyası ile ilgiliyseniz, oyun kültürünü seviyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Her hafta birbirinden ilginç oyun kültürüne dair videolar yapıyorum. Evet, Summer Game Fest'te neler olmuş, hadi gelin bakalım. Street Fighter altıdan güzel bir oynanış gösterildi. Efsane karakter Guile odaklı bir gameplay'di. Benim dövüş oyunlarıyla pek bir alakam olmasa da bu oyun fazlaca Street Fighter beş gibi durmuyor mu ya? Yani bildiğin komboları renklendirilmiş Street Fighter beş gibi duruyor. Ya bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Grafikler gelişiyor ve çok eskiden oynadığımız oyun karakterlerini yeni grafiklerle görünce bir yabancılaşıyorum. Bu adam ile bu adam aynı mı ya? Ya bu biraz şeye benziyor. Oyunların grafikleri gerçeğe yaklaştıkça oyun karakterleri gerçek bir karakterden çok cosplay yapan karaktere benziyor. Bu özellikle böyle absürt zırhlar giyen karakterlerde falan daha çok göze çarpıyor. Neyse, bu konuya başka bir videoda değinebilirim. Bunu unutmadım, yazdım bir kenara. Aliens Dark Descent oyunu duyuruldu. Oyunu Tindalos Interactive geliştiriyor ve Tindalos Interactive daha önce ne yapmış diye bir baktım. Full uzay temalı strateji oyunları geliştirmişler. Ben videoyu izlerken acaba Alien Isolation gibi F P S bir oyun mu geliyor dedim ama oyunun sonunda çok kısa bir oynanış sekansı gösterdiler. O sekanstan da anlıyoruz ki Aliens Descent yukarıdan görünüşlü takım bazlı strateji oyunu olacak. Ayrıca iki bin yirmi üçte bilgisayar ve konsollara geliyor. Evet, sıra beni bu aralar en çok heyecanlandıran oyunda, The Callisto Protocol. Yakın zamanda yapılan State of Play etkinliğinde gösterilen trailer'ın biraz daha uzun ve daha kanlı versiyonunu gösterdiler. Ama daha önemlisi saf oynanış gösterildi. Oyun inanılmaz güzel gözüküyor ve izlerken bile bana gerilimi sonuna kadar hissettirdi. Bakalım bu oyunu altımıza sıçmadan nasıl oynayacağız? Dead Space oynadığımda en etkilendiğim olaylardan biri oyunun arayüzüydü. Bize tertemiz bir arayüz sunuyordu. Çünkü can barı, mermi sayısı gibi şeyler ekranın sağında solunda değil, karakterin zırhının üstünde veya silahının üstündeydi. Böylece tertemiz bir görüntü alıyorduk. Bu olay zamanında benim aşırı hoşuma gitmişti. Aynı olay The Callisto Protocol'de de var. Karakterimizin canını ensesindeki ledler ile görüyoruz. Kalan mühimmatı da silahın üzerinden görüyoruz. Silahlar falan bayağı güzel gözüküyor. Sesleri falan da çok iyi. Ama benim Dead Space ikide nefret ettiğim bir şeyi buraya da eklemişler. Düşmanı öldürmeniz üzerinden çıkanları almanız için yetmiyor. Üzerine çıkıp adeta tepinmeniz gerekiyor. Ya bu Dead Space ikide öyle bir hal alıyor ki, o kadar iğrenç bir hale geliyor ki yani. Keşke koymasalarmış. Ulan bu arada Electronic Arts Visceral Games'in içine sıçmasaydı demek ki güzel Dead Space oyunları görecekmişiz.
Gerçi The Callisto Protocol de bildiğin yeni Dead Space olmuş. Ben heyecanla bekliyorum. iki Aralık'ta geliyor. Ha bu arada Steam'de ilk çıkış fiyatı doksan iki liraydı. Fakat sonradan bir düzenleme geldi. doksan iki liradan alanlar keyfini sürsün. Bu arada bu söylediğime birçok kişi laf edecek ama oyunun fiyatı hala ucuz. Oyunun Avrupa fiyatı altmış euro. Yani Türkiye fiyatı bin lira olması gerekirken aslında yarı fiyatına satılıyor. Ama şunu da söyleyeyim. Burada kızılacak kişi ne Callisto Protocol'ü yapanlar, ne Steam, ne de oyun sektörü. Kızılacak kişi tabii ki de belli, dış güçler. Callisto Protocol'den sonra ne yaptığını bir türlü anlayamadığım Activision'dan Modern Warfare ikiyi gördük. Ya neden? Ya niye? Ya ne oluyor? Niye aynı oyunları yapıp yapıp duruyorsunuz ya Allah aşkına? Lan yapsana yeni oyun. Zaten millet multiplayer için oynuyor. Kim siker sizin boktan Amerikan propagandalı sikik senaryonuzu ya? Ne olacak yani PlayStation altı çıktığında bu remake tekrar mı remake edilecek? Eski oyuncular oynamadı diye. Yapın anasını satayım. Remake'in de remake'ini yapın. Remake'in remastered'ının remake'inin remastered'ını yap. Bu oyun hakkında daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Oynayan oynasın. Modern Warfare iki remake'inin hemen peşine üzerinden otuz yıl geçmiş olan Flashback oyununun ikincisi duyuruldu. Bu oyunla ilgili ufak tefek oynanış görüntüleri gördük. Oyun aksiyon platform türünde olacak. Fakat benim oyundan çok oyunun pazarlaması ile ilgili bir eleştirim var. Yani illaki pazar araştırması yapmışlardır ama bu oyunun ilki otuz yıl önce çıkmış. Yani ilk oyunu yirmi yaşında oynayan biri şu an elli yaşında. Abi siz bu adamları mı hedef alıyorsunuz yani oyunu çıkarırken? Flashback iki nedir ya? Yani hiç mi pazarlama bilmiyorsunuz? Bu oyunun birincisini oynamadım ben diye almayacak o kadar fazla adam var ki. Bakın size çok güzel bir örnek vereyim. Resident Evil son oyunlarında artık yedi sekiz diye isim takısı koymuyor. Ya da böyle gizli koyuyor. Çünkü öncesinde yedi sekiz tane oyun çıkmış. Eğer bunu böyle satmaya çalışırsak oyuncular almaz diye düşünüyorlar. Kısaca pazarlama alanında saçma bir isimlendirme yapmışlar. Umarım başarılı olurlar. Umarım ben yanlış biliyorumdur. Bu arada bilgisayar ve konsollara iki bin yirmi iki kış aylarında geliyormuş. Hemen peşine Witchfire adında roguelike bir first person shooter oyunu tanıtıldı. Vallahi bu oyunla ilgili kararsız kaldım. Bazı açılardan çok ama çok güzel gözüküyor. Bazı açılardan da bayağı dandik duruyor. Çıkınca kesin bakarım ama bu F P S roguelike'larında çeşitlilik sıkıntısı var. Bir Dead Cells, Hades gibi çeşitlilik sunmaları çok zor oluyor. Bu oyunda da onu biraz hissettim. Sanki çok çabuk sıkacakmış gibi duruyor. Ama bu oyunu kesin denerim. Yakın zamanda Early Access geliyormuş. Witchfire şimdilik sadece Epic Games Store'da olacak. Haberiniz ola. Hemen peşine Fort Solis adında third person bir korku oyunu duyuruldu. Oyunla ilgili herhangi bir oynanış gösterilmedi. Sadece oyun içi grafiklerle yapılmış ara sahneleri gösterildi. Bu arada kadroda Troy Baker da var. Troy Baker kim diyenler için de kendisi çok ünlü bir seslendirme sanatçısı. Kendisini Death Stranding, Uncharted, BioShock, Far Cry ve Batman oyunları, yani kısaca kendisi her oyunda yer almış diyebiliriz. Bakalım nasıl bir oyun olacak göreceğiz. Routine adında bir korku oyunu gösterildi.
İlk gördüğümde Soma mı lan bu dedim ama alakası yokmuş. Oynanış gösterilmediği için üstüne konuşacak pek bir şey de yok açıkçası. Oynanış gelince bakarız artık. Bu oyun sadece bilgisayar ve Xbox'a geliyor. Ayrıca Game Pass ibaresi de vardı. Büyük ihtimal ilk günden Game Pass'te olacak. Yani bu da iyi haber. Ha bu arada ayın on ikisinde Xbox etkinliği var. Asıl orada bir sürü Game Pass oyunu duyurulacak. Onun için de ayrı bir video yapacağım. Takipte kalın. Blizzard'dan ayrılan önemli isimlerin iki bin yirmi yılında kurduğu Frost Giant Studios'tan gerçek zamanlı bir strateji oyunu olan Stormgate tanıtıldı. Fragmanı izleyen birinin bunun gerçek zamanlı bir strateji oyunu olduğunu düşünmesi neredeyse imkansız. Bu video bana eski oyun videolarını anımsattı. Böyle eski oyunların böyle alakasız alakasız videoları olurdu. Bu arada Blizzard'dan ayrılan bir ekip olduklarını da bayağı belli etmişler. StarCraft karakterleriyle Diablo kapışıyor gibi bir video yapmışlar. iki bin yirmi üç yılında betası geliyormuş. Vallahi gerçek zamanlı strateji olacağı için beni pek heyecanlandırmadı ama güzel bir şey gelebilir buradan. American Arcadia adında iki buçuk boyutlu bir macera oyunu tanıtıldı. Ben bu oyunun tasarımını bayağı beğendim. Açıkçası takibimi aldım. Bu oyuna kesin bakarım. Şu an herhangi bir çıkış tarihi verilmedi. Yakında P C ve konsollarda olacak demişler. Madem öyle gelince bakarız. Dead Island iki fragmanına gönderme yapan Goat Simulator üç duyuruldu. Tanıtımı izlerken ulan Goat Simulator iki ne ara çıktı dedim ama meğerse Goat Simulator iki yokmuş. Şaka yapmışlar arkadaşlar. Şaka. Gerçekten inanılmaz komik bir şaka. Neyse iki bin yirmi iki sonbaharda geliyormuş. Merak edenlere duyurulur. Öf, YouTube şimdi keçi videoları ile dolar artık. Hadi yaşadınız. X COM ve Civilization'ın yapımcılarından Marvel Midnight Suns adında bir strateji oyunu geliyor. Bu oyun zaten daha önceden duyurulmuştu. Oynanış falan da gösterildi. Çok strateji oyunu oynayan biri değilim. O yüzden bu oyun pek ilgimi çekmiyor. Fakat bana bu fragmanda ilginç gelen bir şey oldu. Ondan bahsetmek istiyorum. Abi tanıtımda neden herkes Kırkpınar yağlı güreş müsabakasına çıkacakmış gibi yağlı yağlı geziyor? Buna bir ben mi dikkat ettim? Niye bütün karakterlerin üstü zeytinyağı ile kaplanmış gibi parıl parıl ya? Hele Venom deri fetiş kıyafeti giymiş gibi bir hali vardı ya. Cidden anlamadım. Neyse bu tanıtımda oyundan herhangi bir oynanış gösterilmedi. Fakat oyunun oynanış videoları daha önceden yayınlanmıştı. İsteyenler onları izleyebilir. Bu arada Midnight Suns yedi Ekim iki bin yirmi ikide bilgisayar ve konsollara geliyor. Cuphead'in D L C'si The Delicious Last Course'dan güzel bir boss battle oynanışı gösterildi. Bu oyun ile ilgili birçok şeyi zaten gördük. otuz Haziran'da da geliyor. Ben Cuphead'i bayağı sevmiştim. Her ne kadar eleştirilecek yönleri olsa da özellikle vuruş hissi konusunda. Fakat tasarımı için bile oynanır. O yüzden bekliyorum vallahi, çıksın da oynayalım. Midnight Fight Express adında bir indie oyun gösterildi. Vallahi ilgimi çekti. Böyle bir Hotline Miami havası aldım. Tam onun gibi bir oyun da değil ama herhalde arkada verilen müzikten de kaynaklı. Oyun yirmi üç Ağustos'ta P C ve konsollara geliyor. Güzel haber ise ilk günden Game Pass'te. Genshin Impact'in yapımcılarından Honkai Star Rail adında yeni bir oyun duyuruldu. Oyunun tasarımı bayağı Genshin Impact'e benziyor. Genshin Impact'in uzaylısı gibi. Bu da ne demekse.
Fakat oyunla ilgili herhangi bir oynanış falan gösterilmedi. Bununla kalmadılar, hemen peşine bir Zenless Zone Zero adında bir oyun daha duyurdular. Bir önceki oyun değil ama bu oyun bayağı dikkatimi çekti. Böyle Platinum Games'in yaptığı aksiyon oyunlarına benziyor. Bu oyun radarıma girdi, çıktığında kesin bakarım ama bu iki oyun içinde herhangi bir çıkış tarihi verilmedi. Geçen sene duyurulan ve artık neredeyse çıkmak üzere olan Ninja Kaplumbağalar oyunundan yeni oynanış videoları gösterildi. Ben bu oyuna aşırı coşuyorum. Zaten oldum olası beat'em up oyunlarının hastasıyımdır. Arkadaşımla oynamak için sabırsızlanıyorum ve çok beklemek de gerekmeyecek. on altı Haziran'da geliyor ve bir güzel haber de ilk günden Game Pass'te. Metal Hellsinger adında bir F P S oyunu duyuruldu. Ergenlik yıllarımda bana bu oyunu verseydiniz herhalde ıslana ıslana oynardım ama artık biz büyüdük ve kirlendi dünya. Arkaya böyle coşkulu coşkulu metal müzik koymuşlar. Yaptıklarımızı da düşününce bayağı gaz ama olmamış bu oyun ya. Tabi oynamadan anlamak zor ama abi bu oyunu oynayacağım ama açarım Doom oynarım. Bir de bir sürü sanatçıyla anlaşmışlar. Şimdi onlara bir ton para ödemişlerdir. Yazık olmuş, ne diyelim. Bu kadar laf ettik, şimdi bir de yılın oyunu seçiliyormuş. Yak lan yok. Bir sik olmaz bu oyunda. Bu arada demosu çıkmış, on beş Eylül'de bilgisayar ve konsollara geliyor. İlgilenenler baksın. Yeni Warhammer kırk K oyunu Darktide geliyor. Vermintide tutunca bir de bunun kırk K'lısını yapalım demişler herhalde. Bu oyun zaten duyurulmuştu. on üç Eylül'de geliyor. Arkadaşlar ile oynayınca zevkli olabilecek bir oyun. Direkt Game Pass'e de geliyormuş. O yüzden denemeye değer bence. Vallahi Game Pass'e gelen oyunlara ayrı bir pozitif ayrımcılık yapıyorum. Çünkü para ödemiyoruz. Açıkçası Game Pass'e gelmese herhalde yüzüne bakmazdım. Sevilen korku oyunu Layers of Fear'ın devam oyunu duyuruldu. Unreal Engine beş ile geliştiriyorlarmış. Yürüme simülasyonu sevenler için güzel haber. iki bin yirmi üçte geleceği açıklandı fakat başka da bir bilgi yok. Gotham Knights'tan Nightwing odaklı bir fragman gösterildi. yirmi beş Ekim'de çıkıyor bu oyun fakat bu bir tanıtım videosu gibi bir şeydi. Yani bu oyunla ilgili zaten birçok kez oynanış görmüştük. Fakat bu sunumda yeni bir oynanış videosu gösterilmedi. Ne yalan söyleyeyim, bu oyunda hiç dikkatimi çekmiyor. Ve sunumun kapanışını ise Neil Druckmann yani Last of Us'ın yapımcısı ile yaptılar. Last of Us için bir multiplayer oyunu yapıyorlarmış. Sony herhalde artık para kazanmamız gerekiyor dedi, multiplayer oyunu çakmışlar. Daha çok erken aşamada olduğu için neredeyse hiçbir şey göremedik. Sadece birkaç konsept fotoğraf gösterdiler. Ama şimdi bir sakin olun. Hazır mısınız? Çok heyecanlanmayın. Ve sonunda Last of Us birin remake'i geliyor. Ve biz de iki bin on üç yılında çıkmış bu oyuna remake geldiği için seviniyoruz. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Yine gereksiz oğlu gereksiz bir remake daha. Bu arada bilgisayar için de geliştirmelerin olduğunu duyurdular. Ama bilgisayara biraz daha geç gelecekmiş. Evet, Summer Game Fest sunumu böyleydi. Bence fena bir sunum değildi. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.